I love you, I love you. Ben seni çok severim. Sen benim güzel aşkım. I love you, I love you, I love you, I love you. Ben seni çok severim. Sen benim güzel aşkım. Ben seni çok severim. Neredesin, ne haldesin? Sen de beni sever misin? Buyur aşkım, canım aşkım. Benim güzel güzel aşkım. I love you, I love you. Ben seni çok severim. Aşkından ben ölürüm. Ben severim, ben yanarım. Aşkımsın güzel aşkım, sonsuz aşkım, ebedi aşkım. Ölümsüzsün, ölümsüz aşkım. Benim aşkım, güzel aşkım. I love you, I love you. Ben seni çok severim. Sen benim yar canımsın, ruhumsun, yar nefesim. Alın yazım, kaderimsin, sol yanımsın, nefesimsin. Benim aşkım, canım aşkım. I love you, I love you, I love you, I love you. Ben seni çok severim. Sen benim yar canımsın, yar neşemsin, yar mutluluğum. Her şeyimsin, hayatımsın, sevincimsin, mutluluğum. Neşemsin sen, hayatımsın, ömrümsün, yar canımsın. Aşkım aşkım güzel aşkım, ben seni çok severim. I love you, I love you. Benim aşkım güzel aşkım, ben seni çok severim. Ben sana yar ölürüm. Aşkından her gün yine ben ölürüm, ben ölürüm. Ben senin için yaşarım, ben senin aşkınla yaşıyorum sevdiceğim. I love you, I love you, I love you, I love you. Ben seni çok severim. Sen de beni sever misin? I love you, I love you. Aşkımsın benim aşkım, güzel aşkım, canım aşkım. Ben seni çok severim. I love you, I love you. Aşkın ile yaşıyorum, her an seni özlüyorum. Dön gel artık sevdiceğim, senin için ölüyorum. Ben sensiz hiç yapamam, neredesin güzel aşkım? Ben seni çok severim. I love you, I love you, I love you, I You, ben seni çok severim. Sen benim güzel aşkım, canım aşkım, gülüm aşkım. Neredesin, ne haldesin? Sen de beni sever misin? I love you, I love you. Ben seni çok severim. Aşkımsın, yar aşkımsın, yar benim, yar canımsın. Canımdan bir parçasın. I love you, I love you. Benim aşkım, güzel aşkım, gülüm aşkım, I love you. Ben seni çok severim. Benim aşkım, I love you. I love you, I love you. Ben seni çok severim. Aşkımsın, güzel aşkım. Benim aşkım, canım aşkım. Sen benim sol yanımsın. Alın yazım, kaderimsin. Ruhumsun, nefesimsin. Yar canımsın, güzel aşkım. Aşkım aşkım, benim aşkım. Canım aşkım, gülüm aşkım. Nerelerde, neredesin? Sen de beni sever misin? I love you, I love you. Ben seni çok severim. Aşkım aşkım, güzel aşkım. Neredesin, sever misin? Sen de beni, sen de beni sever misin? Gülüm aşkım. I love you, I love you. Ben seni çok severim. Her yerde arıyorum, her yerde soruyorum. Neredesin benim aşkım? Ben seni seviyorum. I love you, I love you. Benim aşkım, güzel aşkım. Ben seni çok severim. I love you, I love you. Sen de beni sever misin? Sever misin güzel aşkım? I love you, I love you. I love you, I love you. Yeni eserim I love you. Herkese gelsin.